Merhabalar dostlarım. Bu seferki videomuzda Instagram üzerinden kardeşlerimizin sorduğu bir soruyu cevaplayacağım somut bir halde. Şimdi kardeşlerimiz son günlerde kaset koleksiyonuna merak sarmış durumda. Kaset arşivine başlayanların başına gelebilecek bir şeydir bu kaset sarması veya kasetin kopması, ki bu normal bir durum. Kasetin yaşadığı koşulları bilmiyoruz. En yeni kaset de on beş yıllık, yani en son on beş yıl önce kaset üretildi. Ee, ben de bu videoda kasetleri nasıl tamir edebiliriz, başımıza geldiğinde nasıl bir işlem yapabiliriz onu anlatmak olacak. Tornavida takımı şart. Bunu nalburlarda bulabilirsiniz. Genellikle kasetler makaranın ucundan kopar. Yani bu taraf tamamıyla sarmıştır, bu taraf kopar. Birazdan göstereceğim üzere. Çünkü genellikle zayıf olur. Son burası tam sardığı zaman burası zayıf olur. Ve kasette rutubet, nem gördüğü zaman veya saklandığı koşullarla alakalı burada burası zayıf olunca teybiniz de biraz güçlü bir teyipse ileri geri sardığı zaman kopabiliyor. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim, bazı kasetler, yani daha doğrusu bin dokuz yüz doksanlarda üretilen bazı kasetler presli oluyor. Onu da söyleyeyim, yani buradaki gibi vidalar olmuyor. Fabrika çıkışında preslenmiş oluyor. Onları da tamir etmeniz biraz zor. Hani imkansız değil. Bir iki defa takipçilerim bana göndermişti. Ama ben onlara garanti vermiyorum. Çünkü neden? Pres baskıların bazıları çok, e, sert oluyor. Sert basılmış oluyor ve kaset kalınsa onu ayıramıyorsun. Ayırırken de bir yerlerine kırabiliyorsun. Bu başımıza geliyor. O sebepten ben her zaman şunu öneririm. Garanti veremem. Gelir tamir etmeye çalışırım ama kırılırsa da, e, sorumluluk kabul etmem. Çünkü hani yapacak bir şey yok. yirmi sene önce basılmış, yirmi beş sene, otuz sene önce basılmış bir yılların şeyi var ve yapışmış oluyor. Bayağı bir yapışmış oluyor pres, e, sebebiyle. Şimdi açalım.
Evet. E, demin verdiğim örnekteki gibi tam hani bitiş kısmına göre kopmuş. Bu da bizim için iyi bir e, olay. Çünkü neden? Şarkının ortasında kopsaydı ister istemez tamir yapılırken orada bir işlem yapılacaktı ve şarkı orada atlama yapacaktı. Burada şarkının sonlarına denk geldiği için çok şükür böyle bir derdimiz olmayacak. E, kaset tamiri yaparken öncelikle şunu öneririm dostlarım. Kasetinizin içindeki tozları, bu kaset zaten nem görmüş. Buradan belli oluyor kenarlardan. Nemini alırsınız buradan. Çünkü şöyle bir şey var. E, yılların verdiği yorgunluktan veya havasal durumundan dolayı buralarda rutubet, nem oluşabiliyor ki normal. Kaset formatlar arasında rutubete en e, maruz kalabilen format. Şimdi böyle uzun uzun anlatıyorum ama anlayabilmeniz için şimdi çok böyle basit hemen olduya bittiye getirmemeye çalışıyorum ki insanların daha iyi anlayabilmesi için. Şimdi bunu izopropil alkolle ben sileceğim. Şimdi kaseti tamir etmeden önce şöyle biraz şöyle biraz pamuk, şuralardaki nemi, rutubeti alacağız. Kaset şansıma çok temiz bir kaset. Yani tamam rutubet yemiş ama çok e, kusmamış. Yani kusmamış dediysem buralarda genellikle bantların renginde kusmalar oluyor. Bak şurada biraz var mesela. Örnekte göstereyim size. Görünüyor mu bilmiyorum. Heh. Çok az biraz var ki normal bu kaset minimum kırk beş yıllık bir dolum kaset. seksenli yılların dolum kasetinden yani ki bu normal gayet. Şimdi kaset bakımında en önemli unsur arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Bakın şu sünger. Bu süngerler ki bunda sünger çok ee, temiz ama şuradan bir zedelenmeler yaşamış. Ben bu süngeri değiştireceğim. Daha temiz bir sünger. Şimdi arkadaşlar ben her ihtimale karşı böyle bir yedekte e, kutu bulundururum. Ucuz kasetlerden söktüğüm parçalar bunlar benim. Günümüzde on liraya, on beş liraya veya yirmi liraya bulabileceğiniz kasetlerin parçasını ben böyle yedekliyorum. Sıfır jelatinde aldığım kaset bunlar. Ee, daha iyi oluyor. Hem süngeri temiz oluyor, kullanılmamış oluyor. Hem makaraları daha temiz oluyor. Süngerin altındaki metal temiz oluyor, sıfır oluyor. Ya bunlar yedekte bulunması gereken şeyler aslında. Şöyle gerelim ki dağılmasın.
Şimdi biz buradan her ne kadar temizlesek de ister istemez arkadaşlar hani aralarda kasetin bandının ortasında illaki nem rutubet olacaktır. Bunu da dinledikçe zaten e, atacak. Yani buradan şimdi gelelim buna. Evet, bu kaset daha önceden tamir görmüş mü bakacağız. Görmüş gibi. Ya da orijinal şey de olabilir. Bandı da olabilir. Fabrika çıkışlı. Şimdi normalde ben bunun için para bandı kullanırım ki tavsiye de ederim. Para bandı daha e, önemlidir. Ama elimde koli bandı kalmış. Makasla keserek koli bandıyla yapacağım. Tamam. Şimdi onun yarısını zaten tamamdır. Tamam, bu da oldu. Tamamdır, süper. Şimdi gelelim buraya. Bu alttan attık. Bir şimdi de buradan atalım. Tamam, bu da süper. Tamamdır usta. Bu da tamam. Alttan da attık dostlarım. Şimdi gelelim kasetimizi geri sarmaya.
Evet, süper. Evet dostlarım, şimdi bu oldu. Temizliğini de zaten yapmıştık. Ee, süngerini de değiştirmiştik. Şimdi yapılması gereken etken tekrardan vidalarını bağlayacağız. Evet arkadaşlar, işlemimiz başarıyla gerçekleşmiştir.